Merhabalar, bilgisayarda Android çalıştırma serimizin son videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Android'imizi direkt olarak hiçbir emülatör kullanmadan bilgisayarımıza kuracağız. Öncelikle şu e, videoda kullandığımız imaj dosyasına ihtiyacımız var. Onu da detaylı şekilde göstereyim. Buraya girip bu siteden istediğiniz imaj dosyasını indirebilirsiniz. Mesela Android dokuz indirmek istiyorum. Buradan bakıyorum. Nerede indirme linki? Evet, burada. Gördüğünüz gibi burada indirme linki var. Buraya basarsak indirme başlıyor. Buradan indirdik dosyamızı. Ardından bunu bizim bilgisayara yükleyebilmemiz için Windows bu arada silinecek. Dual boot yapmıyoruz. Yani sadece Android kurulu olacak. Yanında Windows kurulu olmayacak. Bunu bilgisayarımıza kurabilmek için bir flash belleğe ihtiyacımız var. sekiz gigabayt olmasını öneririm. Rufus. Rufus programını indiriyoruz. İstediğiniz siteden indirebilirsiniz. Gezginler iyidir. Bunu kaydet dedik. Hemen açalım. Küçük bir dosya zaten. Burada izin istedi. Buna gerek yok. Burada aygıt diyor. Daha ben aygıtımı takmadım. Şu an flash belleğimi takmadım. O yüzden burada hiçbir şey yazmıyor. Flash belleğimi takıyorum. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Flash belleğimin bir içini kontrol edeyim. Windows varmış zaten içinde. Yani sıkıntı yok. Buradan disk ya da I S O imajı diyor. Buradan seçe basıyoruz ve indirdiğimiz Android dosyasını, yedi nokta bir var bende şu anda, seçiyoruz. Ardından ee, şurayı ayarlayabilirsiniz. Ama şu an buna da gerek yok. Hiçbir, bundan başka hiçbir ayar yapmadan başlata basıyoruz ve evet, bu önerilen de kalsın. Önerilen kısmı iyi. Bekliyoruz. E, çakışan işlemler denetleniyor diyor. Sanırım U S B bellek kullanımda ise bu şekilde e, şey yapıyor. Şu an diyor ki her şey silinecek. İzin veriyor musunuz? Evet diyorum, her şey silinsin. Bura biraz zaman alacak. Ardından U S B belleğimizin içine Android'imizi yükleyecek. Evet, kopyalamamız bitmek üzere. Zaten çok büyük bir dosya değil. yedi yüz dokuz megabayt. yedi yüz on diyelim. yedi yüz dokuz nokta yedi megabayt burada yazıyor. Aşağıda kaç dakika geçtiğini söylüyor size. Kaç dakikadır yazma işlemini yaptığını söylüyor. Hazır diyor. Bitti demek bu. Hazır dedikten sonra kapata basabiliriz. Artık Android kuracağımız bilgisayara geçebiliriz. Evet, şimdi bilgisayarımıza geçtik. Açıyoruz bilgisayarımızı ve BIOS'a gireceğiz. Bu arada farklı bir BIOS türü görmüş olacağız. dört farklı BIOS'u göstermiştim zaten size. Bu sefer farklı bir BIOS göreceğiz.
D L T'ye basarak BIOS'a giriyorum. Gördüğünüz gibi yine farklı bir BIOS karşımızda. Buradan ee, nereden? Şuradan Boot Option var. Bu Boot Option kısmından flash belleğimizi seçeceğiz. Şu U S B iki sıfır dediği, e, kısım bizim flash belleğimiz. Fakat U E F I olmaması gerekiyor. Çünkü Android'in U E F I desteklediğinden emin değilim. Ben şöyle bir şey göstereceğim size. Mesela şuradan U E F I and Legacy. Burası doğru. E, buradan mesela ben, ben, e, U S B belleğimin U E F I olmamasını istiyorum. Bu yüzden, e, C T R L Alt Delete yapıyorum ve bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Şimdi F on ikiye basacağım. Direkt boot menüye gireceğim. Buradan bakın şu U E F I diyor. U S B, U E F I U S B iki sıfır diyor. E, muhtemelen bundan çalışmayacak çünkü bizim Android'imizin U E F I desteklediğini sanmıyorum. E, buradan U S B iki sıfır olana, U E F I olmayana giriyoruz ve Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Açıldıysa demek ki doğru yaptık. Şimdi buradan ilk baştakine basarsak bilgisayarımıza hiçbir şekilde zarar vermeden direkt olarak Android başlayacaktır. Buraya girersek bölümlendirme yapabiliriz. Diskimizi ayarlayabiliriz. Eğer buraya girersek de otomatik olarak Windows'u kurabiliriz. Ben, e, aynı VirtualBox videosundaki olduğu gibi otomatik olarak kur diyeceğim. Benim için de Windows'um var ama önemli değil. E, e, silinmesi çok da umurumda değil. Bu yüzden, e, basıyorum ve Windows'u silip Android kuracak kendi kendine. Evet, şimdi burada bize hard disk seçmemizi istedi. Bu bizim U S B belleğimiz. Bunu seçmeyeceğiz. Bunda zaten Android var. Biz hard diskimizi seçeceğiz. Tabi Windows'umuz da silinecek. Bunu unutmayın. Bu şekilde kurulum yaparsanız Windows'unuz silinir. Dual boot, yani hem Windows hem Android yapmanın farklı yöntemleri var. Bu şekilde olmaz. Bastım ve yes diyorum. Artık her şey silindi. Bundan sonra geri dönüşü yok. Şu an biçimlendiriyor, e, hard diskimizi. Ve biçimlendirdiği zaman içindeki her şey silinecek, Windows dahil. Şu an hard diskim biraz eski olduğu için biraz ses çıkartıyor normal olarak. Şu anda U S B diskimden hard diskimize Windows, e, Windows diyorum, Android'imizi yazıyor. Yani kopyalıyor bir nevi. Biraz çok uzun sürmüyor. Gayet hızlı bir şekilde hallediyor.
Buradan run diyebiliriz. Hatta diyelim bakalım açılacak mı? Evet, açılıyor gördüğünüz gibi. Gayet basit bir şekilde bilgisayarımıza Windows yerine Android kurduk ve emülatör vesaire kurmadık. Bildiğiniz Windows'u sildik ve tamamen Android üzerinde çalışan bir bilgisayarımız oldu. Bunu hani ben güçlü bir bilgisayara yapıyorum bu arada bunu, elimde olan. i beş, yani güçlü dediğim eski ama güçlü i beş iki bin beş yüz falan var. Bunu bu tarz bilgisayarlar için değil de eski bilgisayarları E B A vesaire kullanmak için yapabilirsiniz. Şu an açıldı. Hemen Türkçeyi ayarlayalım. Evet, Türkçeyi bulduk. Türkiye. Hadi başlayalım diyoruz. Ardından sıfırdan kurun dedik. Tüm kablosuz ağları göstersek yine Virtual Wi-Fi diye bir şey geldi. Bu muhtemelen kablomuzu tanıyor Virtual Wi-Fi olarak. Bunu muhtemelen, e, şey, a-, bu x seksen altı işlemcilere port eden geliştiriciler bu, e, Virtual Wi-Fi olayını yaptı. Ve güzel olmuş. Kabloyu direkt Wi-Fi olarak tanıyor ama bildiğim kadarıyla Android'in kendinden Wi-Fi olmasa da, hani bu şekilde şey yapmasa da kablolu internet desteği vardı. Fakat bu şekilde olması kolaylık sağlanmış. Güncelleştirme denetleniyor diyor. Evet, bizi bekletecek biraz. Şu an hesabımızı istiyor. Ben gireyim hatta. Evet, hesabıma giriş yaptım. Kabul ediyorum dedim. Bilgisayarımın fanları biraz sesli çalışıyor. Bunun için kusura bakmayın. Bu arada gayet hızlı bu arada. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten hızlı olsun bir zahmet. Bilgisayarda sekiz gigabayt RAM ve i beş iki bin beş yüz var. i beş iki bin beş yüz öyle aman aman bir işlemci olmasa da kötü bir işlemci de değil. Ee, diğer videoda bahsettiğim gibi bunları açmanızı önermiyorum. Bilgis-, e, bilgisayarınızı yani cihazınızı yavaşlatabilir ve bazen, e, özellikle şu, e, bilgilerinizi sizden topladığı bilgileri Google'a gönderiyor. Tabii bu iyi niyetli olarak da olabiliyor, kötü niyetli olarak da olabiliyor. O yüzden bunları pek açmayın. Daha geçenlerde WhatsApp krizi çıktı. Fakat zaten Windows'ta olsun, Android'de olsun bunları yıllardır sizden alıyordu ve haberiniz yoktu. Hayır, teşekkürler dedim. Başka bir şey var mıydı? Her şey hazır dedim. Bu arada burada, e, Google Apps yok sanırım. Google Apps'ı ayrıca yüklememiz gerekiyor.
Evet. Geldi, gördüğünüz gibi muhteşem bir akıcılıkta. Tabi direkt olarak yüklediğimiz için ciddi manada yani, e, VirtualBox'tan ya da BlueStacks'ten hepsinden daha akıcı. Çünkü yani direkt kendisini yükledik. Bir emülatör olarak yüklemediğimiz için cidden çok akıcı bir şekilde. Şöyle gösterirsem yani tabi mouse'la kullanmak biraz zor. Evet, git. <laughs> E, ama çok akıcı yani hiçbir donma kasma yok. Çünkü direkt olarak yükledik yani. E, Play Store olduğuna göre sanırım Google Apps var bunda. Ve hatta bunda iki bin kırk sekiz oynayalım. Diğer videolarımdan hani şey yapmıştık, e, açmıştık. Mesela şunu indirelim. Farkı yok zaten, hepsi birbirinin aynısı. Diğer videolarda yükleyip oynamıştık BlueStacks'te ve Nox Player'da bildiğiniz gibi. Şu an Google Play yükleme yapıyor fakat ben bunu istemiyorum çünkü oyunum insin bir an önce, onu görelim istiyorum. Bunda, e, nasıl ayarlarsınız bilmiyorum klavyeyi, mouse, fakat P U B G Mobile falan bu şekilde oynarsanız, e, Windows üzerinden, emülatör üzerinden oynadığınızdan bin kat daha akıcı oldu, olacağına, bin kat daha güzel oynayabileceğinize eminim. Fakat mouse ve klavyeyi nasıl ayarlarsınız bir fikrim yok. Eğer bulursam onun hakkında da video çekerim. Aç dedim. Google Play hizmetlerini güncellememizi istiyor. Biz biraz önce iptal etmiştik. Güncelle diyelim bari. Şöyle bu güncellerken biz ayarlarına bakalım biraz. Şu an burası yetkili kullanıcı dediği kısım root kullanıcısı. Geliştirici seçenekleri aktif mi diye bakıyorum. Aktif değil. Hemen onu aktif edelim. Buraya gelip şuraya basarsak gördüğünüz gibi geliştirici seçenekleri aktif oldu. Buradan terminal var mı acaba? Bazı sürümlerde terminal oluyor çünkü. Bunda terminal yok sanırım, göremedim. E, ciddi anlamda akıcı yani. Ben daha bu sabah Raspberry Pi dört üzerine de Android kurmaya çalışıyordum. Onunla alakalı da bir video gelecek. Raspberry Pi'da çektiğim işkenceden sonra normal bir bilgisayara Android yükleyince çok akıcı geldi ve BlueStacks zaten, e, onlara bin basar. Yani şu an cidden kullanılabilir durumda, bunu söyleyebilirim size. Tabii dokunmatik ekranınız olsa daha da güzel olur ama yok. Yapacak bir şey yok. Klavye mouse da destekliyor Android. Bir sıkıntı yok. Hadi oyuna başlayalım. <laughs> Muhteşem akıcılıkta gördüğünüz gibi, e, hiçbirinde olmadığı kadar güzel bir şekilde oynayabiliyoruz oyunumuzu. Ne BlueStacks'te bu performansı verdi bize, e, ne de E, Nox Player bu performansı verdi. En güzeli, en iyi bir şekilde çalışanı şu an için bilgisayara kurmak. Tabi emülatörler verimsiz şeyler fakat iş gören şeyler. Tabi siz, sizin kararınız. Benim tavsiyem düşük sistemli bir bilgisayarınız olmadığı sürece bunu kurmayın. Fakat düşük e, sisteminiz varsa, e, eski bir laptopunuz vesaire varsa kurulabilir. Gayet de kullanılır durumda yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Mesela bazı kişiler var, bilgisayara alışamıyor. Android'deki o rahatlığı yakalayamıyor. Ee, Google Play Store'u falan arıyor. Mesela bir dosya indirmek için uğraşıyor adam fakat bunu istemiyor. Android'deki gibi hemen Play Store'a girip indirmek istiyor. Bu tarz durumlarda hani e, çok profesyonel kullanıcı değilseniz vesaire bu tarz şeylere yönelebilirsiniz. Ve gayet de işinizi görür açıkçası. Netflix'ten film bile izlersiniz şuradan. Netflix uygulamasını indirirsiniz. Ee, sanırım desteklemiyor. Şunları da beğenebilirsiniz. Amazon Prime var. Fakat Netflix yok. Bunun sebebi ne bilmiyorum. Fakat e, bu Android sürümünde yoksa bile e, diğer I S O'larda vardır. Onlarda da yoksa e, root ile çözülmeyecek bir şey yok. Onu indirirsiniz. Gerekirse A P K'sını indirirsiniz. Onu ha- halledersiniz. Onun dışında mesela T V Launcher indirip eski bir bilgisayarınızı bir, e, eski bir televizyonunuzla birleştirerek akıllı bir televizyon elde edebilirsiniz. T V Launcher yazıyorum mesela. Bu arada süremiz daha az kalmış. Umarım hemen iner. Evet, çok büyük bir megabayt yok zaten. İndi. Şu an bunu açarsam anladım. Gördüğünüz gibi akıllı bir televizyonumuz oldu. Eğer bilgisayar, eski bir bilgisayarınız varsa koyarsınız televizyonunuzdan arkasına, gizlersiniz yani bir şekilde. Ve Android kurarsınız. Bir de bunun gibi T V Launcher kurarsanız akıllı bir televizyonunuz olmuş olur. Şöyle gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bence denenebilir. Ee, gayet akıcı, gayet kullanılabilir bir seviyede. Eğer böyle bir planınız varsa denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde bu videolukta bu kadar. Kolay gelsin.